Sevgili gençler merhaba. Yeni bir zihin haritası videosuyla birlikteyiz. Bugün olay ve olgu kavramlarını açıklayacağız. Zihin haritası üzerinde karşılaştıracağız ve bir daha unutmayacaksınız. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Önce kısaca özelliklerini söyleyeceğim. Daha sonra örnek vererek açıklayacağım. Olay dediğimiz özeldir arkadaşlar. Kısa sürelidir, somuttur. Yer ve zamanı bellidir, sürelidir ve tekrarlanamaz. Ne demek istiyorum? Mesela İstanbul'un fethi bir olaydır arkadaşlar. Özeldir, kısa sürelidir. İşte 1453'te başladı, Mayıs ayında bitti. Somuttur, yani yaşanmıştır, görülmüştür. Yeri ve zamanı bellidir. Sürelidir, yani başlangıcı ve sonu bellidir. Tekrarlanamaz. Ne demek istiyorum? Yani aynı şekilde İstanbul'u tekrar fethedemeyiz. İşte Fatih Sultan Mehmet'i falan tekrar getirip orada o olayı gerçekleştiremeyiz. İşte biz buna ne diyoruz? Olay. Olguya gelecek olursak arkadaşlar, olgu uzun sürelidir, süreklilik gösterir, soyuttur, geneldir, belirli yer ve zamanı yoktur. Mesela Anadolu'nun Türkleşmesi bir olgudur. Neden? Başlangıcını tam olarak bilmiyoruz. İşte ne diyelim, 1071'de başladı ama hala devam ediyor. Uzun süreli bir gelişme, süreklilik gösteriyor. Hala Anadolu ne yapıyor arkadaşlar? Türkleşiyor. Soyuttur, geneldir, belirli yeri ve zamanı yok. İşte olayla olgunun farkı bu. Başka örnek verecek olursak mesela ne diyelim? Cumhuriyet'in ilanı olaydır. Türkiye'nin çağdaşlaşması olgudur. İşte Türklerin Müslüman olması, Talas Savaşı nedir? Olaydır. İşte Türklerin Müslümanlaşması, İslamlaşması nedir? Olgudur. Olayla olgunun farkı bu. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar.